Bir aylık bir süre zarfında hepinizin malumu mahallelerinde partimize hizmet edecek öncü birlik olan delegelerimizi seçtik. Bundan sonraki süreç yasal prosedürleri tamamladık. Bilginiz olsun, Ağustos ayının 20'sinde Avlu 34'te ilçe başkanlığı seçmek adına önümüzdeki 2 yıl boyunca Cumhuriyet Halk Partisi Arnavutköy örgütüne öncülük edecek, hizmet edecek ilçe başkanlığı seçmek adına bir kongre tarihimiz belirlendi. Bugün de partimizin emektarlarından Hüseyin Çelik abimizin bu süreçte bir yarışmacı kimlik kazanması adına sizlere bir adaylık açıklaması olacak. Hüseyin Başkanımızın yapacağı açıklamadan önce sizlere biraz daha detaylı bilgi vermek anlamında liste adına bir konuşmacı olarak Mustafa Keskin Başkanımız sizlere hitap edecek.
Bizler bu süreci en iyi şekilde yöneteceğini düşündüğümüz, partimizin dünden bugüne gençliğinden beri her kademesinde hizmet etmiş, emek harcamış, bu mücadeleyi omuzlamış Hüseyin Çelik arkadaşımızın bizim adayımız olmasını ortak kararla aldık. Yani bu delege seçimlerinde birlikte hareket eden arkadaşlar ve kongre sürecinde de kazanılırsa kongreden sonra da el birliğiyle, güç birliğiyle Hüseyin Çelik Başkanımızın arkasında duracağımıza söz verdik ve ben şimdi sizi Hüseyin Çelik Başkanımıza sözü veriyorum. Buyur başkanım.
Sözlerime eski genel başkanımız Erdal İnönü'nün sözleriyle başlamak istiyorum. Aslan Sosyal Demokratlar, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, ben 16 yaşından beri 12 Eylül öncesi sol güçlerle, sol fraksiyonlardan gelen ve 12 Eylül'ü yaşamış bir arkadaşınız olarak sizlere kendimi biraz tanıtmak istiyorum. Bilmedikleriniz, belki çoğunuz beni tanıyorsunuz ama bilmedikleriniz yönleriniz var. Değerli arkadaşlarım, 12 Eylül öncesi bir anımı size anlatmak istiyorum. Yaşım 16 idi. Gazi Mahallesi'nde yaşıyordum. Her hafta 12 Eylül öncesi oraya evlere baskın yapılırdı. Ve bir gün geldiler bizim eve de baskın yaptılar. Tek suçum neydi biliyor musunuz? İki tane fotoğraf duvarda asılıydı. Birisi rahmetli babamın, birisi de Yılmaz Güney'in fotoğrafı vardı. O zaman çok böyle fabrikada çalışırken çerçeve yapacak kadar bir param da yoktu. Söğüt ağacından böyle çerçeve yapmıştım. Gazeteden sanıyorum Yılmaz Güney'in fotoğrafını bulmuştum. Yılmaz Güney'in fotoğrafını o çerçeveye çaktım. Bizim eve asmıştım. Bu dediler komünist dediler, bunu alın dediler.
Yemin ediyorum aldılar beni. 24 saat o cezaevinin, o karakolun duvarlarında, bütün her duvarında kan izleri vardı. Ve 12 Eylül'ü yaşadık. 12 Eylül'den sonra 80 ihtilalinde askere gittim. 82'de askerden geldim. 83'te siyasi partiler kurulurken SODEP vardı. Sosyal Demokrat Halkçı Parti. Sosyal Demokrat Halkçı Partisi'ne üye olurken inanır mısın, askerlerin kölgesinde o bizim ahşap bir binamız vardı Gazi Osman Paşa'da. Bir tane jandarma bu tarafta, biri sağda, biri solda. Merdivenden çıkarak ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne 22 yaşında üye oldum. 83'te siyasi partiler kurulunca ben SODEP'e işte o dönem üye oldum. 86'da delegelerin iradesiyle ilçe yönetimine girdim. İlçe yönetimine girerken o zamanki 12 Eylül Kenan Evren'in o faşist yasaları, siyasi partiler sendikalara gidemez, destek olamaz, yardımcı olamaz. Ben o günün koşullarında ilçe yöneticisi olarak ve işçi komisyonu başkanı olarak aldım yanıma yaklaşık 20-30 arkadaşımla birlikte gittim. Santa Farma ilaç fabrikasına ziyaret ettim. Yaptığım tek suç nedir biliyor musunuz? Karar defterin, onları ziyaretçi defterine dayanışma göstermem, yazı yazmam. Ağır cezada yargılandım, 6 ay hapis cezası aldım. Ama onunla ben onur duyuyorum. Bakınız bütün şeylerim burada. Bu belge benim var ya, madalyam, madalyam. Bununla ben onur duyuyorum. O gündür, bugündür hep emekten yana oldum. Nerede yoksul var, nerede emekçi var, nerede cenaze var, nerede düğün var? Şu Arnavutköy'ün bir dili olsa da konuşsak ya Allah aşkına ya. Arkadaşlarım, Gazi Mahallesi'nden 87'de burada belde belediye seçimi var. İlk belde belediye seçimi. Belki çoğunuz burada yoktunuz 87'de. Ben Büyükşehir'de çalışıyordum, eve geliyordum, yemek yiyordum. Yürüyerek geliyordum, Sultan Çiftliği'ne arabaya biniyordum. Geliyordum burada partinin bildirilerini dağıtıyordum. Rahmetli Sevdakar amca, rahmetli beraber. Ben Arnavutköy'e aşığım, aşık. Ben Arnavutköy'ü seviyorum. Arkadaşlarım, bu Arnavutköy'de bu yoksullar bunlar hak etmiyor. Buradaki insanlar bunu hak etmiyor. Yıllarca şu yol var ya, ana yol yıllarca yapılmadı. Ben bu yolu ulusal basına taşıdım. Cumhuriyet Gazetesi'ne defalarca taşıdım. Bu insanlara işkence yapılıyor. O karda insanlar geliyor. Tabii bunlar çoğunuz yaşamadığınız için ben bunların içinden geliyorum.
Kaç tane kaza oldu, kaç tane insanlarımız, bu bölgeden insanlarımız öldüler. Neden adayım? Bugüne kadar hiçbir zaman ben değil, biz olmalıyız dedik. Ben aday hiçbir zaman olmadım. Gelmiş geçmiş bütün ilçe başkanlarıyla direkt olsun, az olsun, öz olsun ama bütün ilçe başkanlarına katkı sundum. Birlikte yol yürüdüm. 2002 ile 2009 yılları arasında parti bana görev verdi. Dediler ki sen gideceksin Taşoluk ilk beldesini kuracaksın, tabelasını asacaksın, orada görev yapacaksın. Arkadaşlar Taşoluk'a geldim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabelası yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabelasını 9 yıl duvardan indirmedim. Hala da duruyor. Bir market arkadaşımız kullanıyor. 9 yıl orada belde başkanlığı yaptım. Oradaki seçimlerde de hep soldan yana oldum. Orada niye? Bir ezilen, horlanan, dışlanan bir yoksul kesim var. Yüzü sola dönük olan vatandaş var. Ne yaptım biliyor musunuz? Orada da adaylıktan çekildim, solu destekledim. Ve Taşoluk beldesinin belediyesine iki tane solcu arkadaşımız mecliste görev yaptı. Ben bununla onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi Arnavutköy ilçesini kurduk. 7 belde başkanı. Burada da ben değil, Hadımköy belde başkanımızı ilçe başkanı yaptık. Gene birlikte yol yürüdük. Bugün de artık hep dediler ki arkadaşlar sen gençsin, acele etme, sen gençsin. Şimdi kardeşim belli yaşa geldik, ne zaman aday olacak? Yani insaf edin ya. Artık sıramız da gelsin. Şimdi de diyorlar ki efendim yaşlandık. Ya vallahi billahi gençlere benim baş tacım. Gençler gelsinler, çalışsınlar, birlikte yol yürüyelim. Hay hay başımın üstünde yeri var gençler. Gençler geldi de biz mi bırakmadık? Gelsinler gençler. Tabii ki gelecekler. Partimiz nasıl büyüyecek? Şimdi de arkadaşlar ben kendimi size emanet ettim. Emek diyorsanız, hizmet diyorsanız hepsi bende var. İnanın bu Arnavutköy'ün sokaklarını biliyorum, yollarını biliyorum. Çok özür diliyorum. Kedilerini tanıyorum, köpeklerini tanıyorum. Onun için gelin yapmayın. Bu dönem bana destek olun. Herkes kendi etrafındaki arkadaşlarına destek olun. İnanın 6 ay ben iddia ediyorum. İlçe başkanlığını burada birleştirmesem kim olursa olsun ben herkesi tanıyorum. Kim neden anlıyor? Nasıl olacak? Nasıl onun gönlünü alacağım? Ben gider evinde otururum. Bu arkadaşı ikna edeceğime inanıyorum. Kendime de güveniyorum.
Siz gelin bu dönem bana omuz verin, güç verin, emekten yana olun, beni destekleyin, birlikte yönetelim, birlikte karar alalım. Ortak akıl, ortak paylaşım, birlikte bu partiyi yüceltelim. Önümüzdeki belediye seçimlerinde dostlarımızı da yanımıza alarak iddia ediyorum. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını en iyi şekilde dalgalandıracağımıza inanıyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi ki varsınız.